Merhabalar, bugün Tüm Sanayici ve İş Adamlar Derneği İzmir Şube Başkanı Mehmet Ceylan ile birlikteyiz. Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Ben hemen sorularımıza başlamak istiyorum.
Tabii ki.
İlk olarak bize biraz TÜMSİAD'dan bahseder misiniz? Hangi amaçla nasıl kuruldu?
Hı hı. Öncelikle Altan Birkay'a teşekkür ediyorum. TÜMSİAD, Tüm Sanayici İş Adamları Derneği 2005 yılında İstanbul'da kuruldu. Dürüst ve dinamik iş adamları kuşağı oluşturmak için bütün insanlığa hizmet edebilmek ve ülke iş adamını hak ettiği noktaya getirebilmek maksadıyla kuruldu. Derneğimiz 2006 yılından itibaren Türkiye'de şube açılışlarına başladı. İlk olarak 2006 Haziran ayında İzmir şubemiz açıldı. Şu an en son Burdur şubemizin de açılmasıyla Türkiye'de 56 tane şubeye ulaştı. Yurt dışında da şubelerimiz açıldı bu süreç zarfında. Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa, Danimarka'da şubelerimiz var. Toplamda da 15 bine yakın iş adamlarının üyesi olduğu bir dernek halinde şu an bizler de çalışmalarımıza devam ediyoruz. TÜMSİAD daha çok KOBİ'lerin üye olmuş olduğu bir dernek ve üyelerimize bakıldığı zaman dürüst, dinamik, gelişime açık, eğitimli ve geleceğin dünyasında söz sahibi olabilecek iş adamları noktasında söyleyebiliriz. Bizler TÜMSİAD olarak arkadaşlarımıza, üyelerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Müşteri odaklı hareket etmeye çalışan bir derneğiz. Üyelerimizin ihtiyaç ve beklentilerini karşılayabilmeye yönelik komisyonlarımız var. Bu komisyonlar eğitim, Ar-Ge, teşkilatlanma, bürokrasi, yatırım mali işler, beraberinde üye tahkim ve Sosyal İşler Komisyonu olmak üzere faaliyet gösteren ve üyelerimize yönelik çalışmaları yapan bir çalışma grubu. Başladığımız zaman İzmir Şubesi açıldığında 1000 üyemiz vardı. Ama geçen zaman diliminde TÜMSİAD'ın şu an yurt içi ve yurt dışı üye sayısı 15 bine ulaştı. Beraberinde 3 yıldır Avrupa Birliği KOBİ Haftası'nda en çok etkinlik düzenleyen sivil toplum kuruluşu olarak seçiliyoruz TÜMSİAD olarak. İlk zamanda ülkemiz üçüncü olmuştu bizim bu çalışmaya başladığımızda. Çok şükür geçen sene ülkemiz de birinci oldu ve TÜMSİAD da beraberinde Avrupa Birliği KOBİ Haftası'nda en çok etkinlik düzenleyen sivil toplum kuruluşu seçildi. Şundan bahsedebiliriz. Bizim bahsetmiş olduğum ülkemizdeki 56 şubenin de 56'sında az önce bahsetmiş olduğum TÜMSİAD'ın bir yapısı mevcut. Buralarda tabii komisyonların faaliyetleri az önce de ifade ettiğim bunlar var. Bunlardan farklı olarak da sektör kurulları noktasında inşaat, gıda, makine komitelerimiz var.
Komitelerde de üyelerimizin, bu sektöre ait olan arkadaşlarımızın sıkıntıları, problemleri ya da aşamadıkları, çözemedikleri neler varsa bunları da masaya yatırmaya çalışıyoruz. Ve bunları da yeri geldiği zaman arkadaşlarımızla paylaşıp çözebilme yollarını deniyoruz. Yurt dışı dediğim gibi önemli. Yurt dışı şubesi olması da çok önemli TÜMSİAD'ın. Çünkü bizler iş adamıyız. Yurt dışına gittiğimiz zaman bir yeri keşfetmek ve oralardaki ticari potansiyeli analiz etmek çok kolay olmayabiliyor. Ama oralarda faaliyet gösteren arkadaşlarımızın üye olduğu derneğimiz olduğu için oralarda da birçok tecrübeyi belki de birkaç defa gitmeyle algılayabiliyoruz. Seminer eğitim Ar-Ge komisyonumuz seminer planı yaptı. Bugün de toplantımız var zaten. Akşam toplantımızda tüm komisyonlarımızın 2014 yılı hedeflerini bugün tartışacağız. Bahsetmiş olduğum arkadaşlarımızla beraber 2014 yılı TÜMSİAD İzmir Şubesi neler yapacak? Bunu masaya yatıracağız. Dış İlişkiler Komisyonu, Eğitim, Ar-Ge, bürokrasiden tutun da birçok komisyonlarımızda bu planlar gözden geçirilecek. KOSGEB'le alakalı girişimcilik kursu olacak. 16 Aralık'ta başlıyor kısmet olursa KOSGEB girişimcilik kursu. Onun haricinde KOBİ fuarı etkinliğimiz inşallah olacak. İzmir'de ve Ege bölgesinde ortak çalışmalarımız yine var. Bizler de üzerimize düşen görevi yapmaya çalışıyoruz İzmir Şube olarak.
Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle 6N1K'ya da bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Yayın hayatında da başarılar diliyorum.